Vakfı Doğa Savunucularını sunar.
Merhabalar, ben İbrahim Kurt. Bugün ilk bölümünü yapacağımız Doğa Savunucuları programına hoş geldiniz. Bu program ticari bir amaç taşımamaktadır. Salgın hastalık nedeniyle halkla yüz yüze iletişim kuramadığımızdan Reşadiye Kültür Eğitim Vakfı olarak medya aracılığıyla toplum bilinci oluşturmak amacıyla yapıyoruz. Bu programdaki amacımız ülkemizdeki maden sahalarının kullanımı, madenlerin çıkarılma aşamalarında ve sonrasında doğaya verdiği ya da vereceği zararlar hakkında halkımızı aydınlatmak. Programın bu bölümünde Tokat'ın ilçeleri olan Erbaa, Boğalı ve Sakarat yaylalarında siyanürle ayrıştırma yapılarak altın üretme, Niksar Ovası yakınlarındaki bakır madeni, Reşadiye, Demircili, Kuyucak köyleri, Selimhan Yaylası'nda ve Ordu Mesudiye, Derebaşı, Abdili, birebir Erik köyleri yaylalarında siyanürle ayrıştırma yapılarak altın üretme konusunu işleyeceğiz. Bu programda maden arama ruhsatı verilen Reşadiye Kuyucak köyünde doğan Reşadiye Kültür Eğitim Vakfı Çevre Danışmanı ve Doğa Savunucuları programımızın editörü, makine mühendisi, makine mühendisi odası, eski İstanbul Şube Başkanı Üzeyir Uludağ'la birlikte yapacağız.
Eski İstanbul Ülkemizde plansız, programsız, genel planlamaya uymayan yapılan madencilik uygulamalarının ülke ekonomisine çok önemli bir katkı sağlamadığını tespit ettik, gördük. Ama bu işlemleri yaparken de doğamızın geri dönülmeyecek şekilde tahrip edildiğini de gördük. Dolayısıyla bizler bu mücadelemizi Türkiye genelinde süren bu çalışmalara karşı yürütürken <laughs> bir de baktık ki benim de doğduğum köyde ve çevresinde madencilik sıralamasında en vahşi olarak değerlendirilebilecek altın arama çalışmalarına başlamışlar ve biz bu çalışmaları öğrendikten sonra hem bizim ben doğduğum köy, Reşadiye'nin diğer köyleri artı Erbaa'da, Niksar'da Reşadiye Kültür Vakfı olarak bu sürecin nasıl işlediğini, nereye varacağımızı anlatmayı hedefledik. O anlamda da programları düzenliyoruz.
Maden sahalarıyla ilgili küçük bir videomuz var. Verusu Holding, Tokat'ın Erbaa ilçesi Boğalı ve Sakarat yaylalarında altın arama ruhsatı aldı. Tokat'ın Erbaa ve Amasya'nın Taşova ilçelerinin çevresindeki onlarca köyde siyanürle altın ayrıştırmaya izin verildi. Erbaalılar üretime başlanması durumunda bölge için çok kıymetli olan kayın ve meşe ormanlarının kesileceğini, meraların yok olacağını, patlatmalar yapılarak büyük cehennem çukurları açılacağını savundular. Tokat Niksar, Kelkit Vadisi'nde yer alan ve Kelkit Irmağı'nın ovayla buluştuğu yerde kurulan Tokat'ın Niksar ilçesinde Eczacıbaşı Holding bakır madeni arama ruhsatı aldı. Niksar Ovası büyük ova ve koruma alanı ilan edilmiştir.
İkinci Çukurova kabul edilen adeta Karadeniz'in sebze, meyve ve gıda ambarı gibidir. Madenin çıkaracağı toz ve toprak, Niksar Ovası'nın verimliliğini, meyve ve sebze ürünlerinin kalitesini büyük oranda düşüreceği öngörülmektedir. Tokat Reşadiye, Ordu Mesudiye. Kanadalı Eldorado Gold şirketinin Türkiye uzantısı TÜBRAK, Tokat'ın Reşadiye ve Ordu'nun Mesudiye yaylalarında 4000 hektar alanda altın arama ruhsatı aldı. Reşadiye ilçesine bağlı Tarihi Seliman Yaylası, Kuyucak, Yasiyan ve Demircili köyleriyle bu köylere sınır olan Ordu'nun Mesudiye ilçesine bağlı Derebaşı, Abdili, Birebir, Kenger ve Erik köylerinin yaylalarında altın rezervi belirleme çalışmasına başladı. Rezerv tespit çalışmalarının ardından sıyırma, derin sondaj, dinamitle patlatma ve siyanürle ayrıştırarak endüstriyel altın elde etme aşamasına geçilecek. Reşadiye ve Mesudiyeliler her biri doğa cenneti olan bu yaylalarda yapılacak çalışmaların tarım alanlarını, yaylaları, meraları ve ormanları yok edeceğini, su ve havayı zehirleyeceğini öne sürerek karşı çıkıyor. Vatandaşlar, buralar bizim yaşam alanlarımız, tarım alanlarımızı, yaylalarımızı, meralarımızı ve ormanlarımızı yok edecek olan altın madeni istemiyoruz. Ne pahasına olursa olsun karşı çıkacağız diyor. Bu köylerde yaşayan vatandaşlar, zaten bizim tarım arazimiz çok yetersiz ve verimsiz. Biz burada hayvancılıkla geçiniyoruz. Yaylalarımız yok edilirse ne yiyip ne içeceğiz, yaşamımızı nasıl sürdüreceğiz? Devlet büyüklerimizden buraları incelemesini ve bu ruhsatları iptal etmesini bekliyoruz dediler.
Bizim bölgemizde, bizim köyümüzde, Tokat'ın ilçelerinde bazılarına başlamışlar ama bizim yörelerde daha yeni başlayacaklar.
Şu yaylada.
Çünkü arama ruhsatlarını almışlar. İşte gelip numuneler aldılar, bunları inceliyorlar, rezerv tespiti yapıyorlar. O tespitten sonra da diğer aşamalara geçecekler. Yani doğamızı, bizim nefes aldığımız, yaşadığımız, hayvanlarını otlattığımız, sebzelerini yediğimiz meralarımız, bahçelerimiz zehirlenecek. Şimdi Cemalettin arkadaşımız Türk Mimar Mühendis Odaları adına yıllardır oda adına, TMMOB adına sürekli incelemelerde bulunuyor. Bazı olaylarda, vakalarda bilirkişi olarak kendisi bulunmuştur. Konuyu bizzat yerinde görerek bu maden alanlarını bazı tespitlerde bulunmuş, raporlar hazırlanmıştır. Ben sözü Cemalettin Bey'e bırakmak istiyorum. Cemalettin, Türk Mimar Mühendis Odaları Birliği Yönetim Kurulu üyesi, Metalurji Mühendisleri Odası eski başkanı ve şu anda da Türk Mimar Mühendis Odası Birliği Yönetim Kurulu üyesi. Ama dediğim gibi TMMOB adına, yani 500 bin üyeli mühendis ve mimar örgütü adına bu tür maden alanları konusunda çalışmalar yapan bir arkadaşımız. Buyurun Cemalettin.
Alan öncelikle sevgili halkımıza, direnişe hazırlanan halkımıza öncelikle bir kolaylık dileyelim.
Nelere hazırlıklı olmaları lazım? Bugün karşılarına çıkacak olan, atılacak olan her türlü iftiraya, yani terörist olmaya, yani vatan haini olmaya, yani karlılığı istemeyen, gelişmişliği istemeyenlik gibi iftiralara hazırlıklı olmaları gerek.
Şimdi bu Tokat'ın ilçelerindeki maden meselesini biz öyle bir duyduk ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir basın toplantısıyla duyduk. Tokat Milletvekili Yücel Bulut 25 Kasım'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir basın toplantısıyla bu meseleyi duyurdu. Bunun da bir videosu var. Kısa bir video.
Türkiye'nin en güzide yaşam alanlarından olan tarım ve hayvancılığın kalbi haline gelmiş, başta Sakarat ve Boğalı yaylaları olmak üzere Erbaa ve Kelkit Havzası'nı bütünüyle etkileyecek düzeyde siyanürle altın ayrıştırma yöntemi kullanılarak gerçekleştirilecek madencilik faaliyeti bölge halkını, bütün Erbaalıları ve Erbaa'nın kırsal kesiminde yaşayan köylülerimizi fazlasıyla tedirgin etmektedir.
Bu basın toplantısının arkasından İstanbul'da Yeşil Erbaa platformu Verusu Holding'in önünde bir açıklama yaptı.
Bizlerin doğup büyüdüğü Kelkit Havzası ve Boğalı Yaylaları binlerce yıldır insanlığa ve yörede yaşayan halka bereket sunmuştur. Yöremizin akciğerleridir.
Evet. Hemen arkasından 23 Aralık'ta bir başka Tokat milletvekili olan Kadim Durmaz konuyu Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsüne getirdi.
Erbaa, Niksar ve Taşova'da yaşamı tehdit eden, devamında Reşadiye'de yine üzücü haberleri almaktayız. İşte tam da bu noktada Yüce Meclisi yeni yıla girmeden bilgilendireceğim. Ortak bir anlayışla doğaya, çevreye, bizden sonraki nesillere elimize sahip çıkarak iyi bir ülke bırakma noktasında değerli katkılarınızı ortak bir anlayışla isteyeceğim.
İşte bununla beraber bütün ülke ve bütün Tokatlılar bu meseleleri durdu. Çünkü Anadolu'daki insanlar buralarda yaşıyorlar. Orayı onların elinden aldığımız zaman o insanlar nasıl yaşayacaklar? Yani o dolayısıyla bizim buradaki bugünkü özellikle bu Kelkit Vadisi'ni konu aldık. Sevgili Üzeyir Bey, bizim bu programda ilk programımız biraz eksiğimiz olacak, biraz acemiliğimiz olacak ama şu ana kadar fena gitmiyoruz.
Bugün orada yaşamıyor olsak bile ülkemizi sevdiğimizden, halkımızı sevdiğimizden orada yaşayan insanların mücadelesine katkı sunmaya çalışıyoruz ve o anlamda da bilgilendirmeye çalışıyoruz. Bizim gördüklerimizi, bildiklerimizi buradaki insanlara anlatmaya çalışıyoruz.
Bu program devam edecek. Bu program çünkü Reşadiye Kültür Eğitim Vakfı'nın halkı bilgilendirme programı olacak.